Mükremin senin ba- bayanlar tuvaletinde ne işin var ya?
Kız ben bayanım zaten bacım, kapatsana millete rezil.
Ya çık şuradan, manyak mısın?
Anam millete rezil olma, ameliyatlıyım ben ya.
Al.
Siz ne utanmaz insanlarsınız ya. Bir çuval sakalınla sen giriyorsun kadınlar tuvaletine. Ameliyat ne? İnsanlara utanmadan bu rezilliklerinle insanlar orada muhafazakar bir kadın görse seni, orada seni şikayet etse senin içinden geçer biliyor musun? Sen eğer ki benim denk düşmüş olsan tuvalete, o aynı tuvaleti seninle kullanacağız. Vallahi ben gider hemen jandarmayı, eğer o bir otobüs durağıysa jandarmayı, yani Anadolu'da bir yerse, mola verilen bir yerse otobüs, jandarmayı, eğer İstanbul'da bir yerse emniyeti hemen yüz elli beş çağırarak senden şikayetçi olurum. Senin cinsiyetinle ilgili tespit yaptırır ve kadınlar tuvaletini kullanmak bile suç olduğunu bilmeyecek kadar cahil taşralısın sen. O kadar cahilsin ki insanlar da hukuki haklarını bilmediğinden şikayet etmeyi bilmiyorlar. Bak ben sana neler yapıyorum. Bakın. Mükremin cinsiyet ameliyatı olmamış. Öbür o Arif cinsiyet ameliyatı olmamış. Kadınlar tuvaletinde. Buradan herkese sesleniyorum. Bu tipleri gördüğünüz anda kadınlar tuvaletinde gidin yüz elli beşe şikayetçi olun. Ve biliyorsunuz mahremiyet bölgesidir tuvalet. Bir erkeğin tuvalete girmesi sapkınlıktır. Ve bunlardan şikayetçi olun. Bunlardan eğer şikayetçi olursanız bunlar hem ceza alırlar. Bunlar e, hem para cezası alırlar. Hem eğer sicilleri temizse e, bile bunlara kamu suçu veriyorlar. O tuvaleti temizletirsiniz biliyor musunuz? O bokları bunlar temizleyince anla akılları başlarına gelecek. Ya insanların ayarlarını oynamayın ya. Bu ülkede altı yüz bin L G B T var. Avukatı var. Her meslek dalında insanı var. Doktoru var, öğretmeni var, osu var. İnsanların özel hayatı kendine alakadar eder. Ama sizin gibi dejenerelerden dolayı insanlar utanıyor. Siz Selin Ciğerci'nin böyle dejenere müptezel hallerini gördünüz mü? Görmediniz değil mi? Veya niceli. Ya onun arkadaşı Kerimcan, bu rezillikleri yapan, başlatarak hareket eden. Murat Övünç.
Bunların hepsine denetim gelmeli. Cinsiyet ameliyatı olmamış olan kişilerin bir çuval sakalla bu kadar makyajlı, kadın gibi giyinerek toplumdaki ufacık çocukların kafalarını karıştıran tiplere para cezaları uygulanmalı. Her bunlar yakalandığında verin on bin lira cezayı, bak bakalım bunlar böyle yapabiliyor mu? Bak bakalım bunlar tövbe ediyor mu? Bu ne ya? Allah belanızı versin sizin ya. Ulan bir de ondan sonra eleştiriliyorsunuz. İnsan hakları. Ulan siz insan değilsiniz ki insan hakları. Hayvan haklarının yasasını çıkaramadık biz daha. He? Aşağılıklar. Yeter. Yeter, bu ne müptezellik ulan, bütün çocuklar bana yazıyor ya L G B T'liler. Bu arada sosyal medyada toplam yirmi otuz tane birbirinden rezillik yapan ve bundan da prim sağlayan insanlar sizlere sesleniyorum. Çok iyi dinleyin. Gördüğünüz gibi Taha Duymaz'la ilgili hayat minicik bir nefes, bir deprem insanı sevdiklerinden ayırıyor ve önyargıyla insanlar bakıyor. Hele ki sizin rezillikleriniz gibi rezilliklerle millet odaklanıyor ve çoluk çocuk kötü örnekler oluyorsunuz. Bakın bizler o çocuklara hasret olan ve ailelerimizden birileri ölen, sizin kastederek söylüyorum. Cenazelerine gidemeyen bir sürü L G B T'li kardeşlerim var. Ve ayrıca kız kardeşleri evlenir, gidemezler ve bunlar neden biliyor musunuz? Sizin gibi müptezel ve rezil olan, işte bu Caner'miş, o Necdet onun sevgilisiymiş, Mükrem'inmiş, Arif'miş, e, Meriç'miş, bak bir tane o Efe var bilmem ne. Bunlar hayatımda görmüş olduğum en rezil sosyal medyadaki L G B T'ler Türkiye'de. Uluslararası birçok medya, sosyal medyadaki L G B T sayfalarını takip ediyorum. Bu kadar dejenerasyon yok. Avrupa'da gitmediğim ülke, dünyada da çeşitli işte Güney Amerika, Latin Amerika dahil olmak üzere her bölgede, yalnızca L G B T değil tabii ki, siyaseten her şeyi takip eden biri olarak. Yani bu sosyal medyanın hakikaten cılkı çıktı. Sonra düşünüyorum, diyorum ki acaba kapansa, ama bu sosyal medyanın çok yararlı olan, ekmek kazandıran, e-ticaret yapan bir sürü doğru düzgün kullanan insanlar da bunun bedelini ödeyecekler. Birkaç tane müptezelden dolayı L G B T'nin yaşamış olduğu sıkıntıları dile getireceğim. Allah izin verirse, fakat yarın kandil, yoksa içinden geçecektim bunların. İki tane çocuk istismarını yakaladım. Görüntüler de dahil. Bunların hepsinin... Sizler Fatih Ürek'e, Aydın'a, Arto'ya, Tarkan'a, Cemil İpekçi'ye, Muharrem Ketenci'ye, e, Hakan Elyaban'a, Böyle muamele gö- görüldüğünü gö- gördünüz mü siz ya? Siz ne kadar utanmaz insanlarsınız ya. Bu insanlar Serdar Ortaç'ı, Robert Atamo'yu veya Mabel Matiz'i siz toplum tarafından baş tacı edilirken sizin gibi otuz tane müptezel için L G B T ne münasebet e, başlar önlerinde olacak ya? Siz kimsiniz ya? Türkiye'nin en büyük uluslararası starı olmuş olan Tarkan bile kendi cinsel kimliğinle ilgili öyle bir gizem yarattı ki ve başı açık oldu. Başı dik oldu. Sizler ailelerinizi bile başlarını önüne eğdiniz. Bırakın onu, arkadaşlarınızın başını önüne eğdiniz. Ulan komşularınızın çoluğu çocuğu var, şerefsizler. Siz kendinize dikkat etsenize, ahlaksızlar. Yeter lan! Yeter bu kadar rezilliğiniz ya. Türkiye'de altı yüz bin L G B T'li var. Her birinin beş ailesi olsa üç milyon insan demektir. Ve üç milyon insanın yaklaşık olarak bir milyon sekiz yüz iki milyon kadarı oy seçmen hakkı var. Sizin yüzünüzden insanlar ne yapacağını bilmiyor. Siyaseten söylemiyorum bu söylediklerimi. Vicdanen söylüyorum. Bu böyle bir kesimin oylarını kim almak istemez? İktidar da almak ister, muhalefet de almak ister. Ama otuz tane bu müptezelle değerlendirdikleri için kimse onların ailelerini veyahut da kendilerinden gelecek oyu hesaplamıyorlar. Halbuki bu insanlar da ahlaklı, erdemli davranmış olsalar ve altı yüz bin L G B T'li kardeşimizi de zor durumda bırakmasalar toplum nezdinde de daha saygın olunur. Bu otuz tane müptezelle ilgili bir L G B T platformu kuruyoruz. yüz kişi orada görevli olacak ve denetleyecek. Bu kadar da net söylüyorum. Lan sokaklarda bir sürü masum çocuk var, size bakıyor, yaratık gibi görüyor lan. Utanmıyor musunuz? Falan. Ne lan hareketler? Müptezeller. Yattınız kalktınız adamları becermeyi biliyorsunuz. Orada erkeksiniz. Şerefsizler. Ne olan öyle bir çuval sakalınızda bıyıklar bilmem neler varken makyajlar yapıp bu kadar dejenere hareket edip yok hamileyim, yok bilmem neremden doğurdum, şuradan şu oldu, anasının gözü oldu. Olursun cinsiyet ameliyatını, alırsın kadın kimliğini, kadınlar tuvaletine de hak kazanırsın, izdivaça da hak kazanır. Siz bu kadar demokratik bir ülkeyi siz bağnazlaştırıp önyargıyla bakmalarının insanların sebebi ne biliyor musun? Milletin çoluğu çocuğu var lan. Milletin çoluğu çocuğu var. Sen çocuklarına nasıl kötü örnek olabilirsin? Senin yeğenin hiç mi yok lan, kardeşin hiç mi yok? Şerefsiz. Adam olacaksınız ulan. Sosyal medyada bütün hackerlara sesleniyorum. Bunları şimdi izleyeceğiniz olay gerçekten Rize'nin yüz karası. Rizeli gençlere laf çakıyor. Rizeli bitirimlere laf çakıyor. Rizeli kadınlara laf çakıyor. Buradan Sosyal Aile Bakanlığı'nda uyaracağım tabii ki. Ve bunu da şikayete e, konu haline getireceğim. Meriç isminde biri.
Hatta benim yanıma geldiler, çocuklar dedim bak düzgün hareket edin, adam gibi hareket edin, onlara erkek gibi giydirdim dedim çocuklar saygınlığınızı muhafaza edin. Yani sen dedim bak oğlum yanındaki dedim kardeşimle ilgili dedim. O çocuğun kafasında sorular olur, yarın öbür gün büyür ve onun arkadaşları bak abin oğlum böyle böyle derler dedim. Utan dedim, biraz sorumluluk sahibi ol dedim. Yakışmıyor sana dedim. Tamam abla dedi, yemin etti, bilmem ne yaptı, yok. Sanki ben onlara dememişim, daha beter çocuğa. Çocuğu kullanarak TikTok'ta yapmadığı rezillik yok. Buyurun izleyin. Bunların hepsini ana sayfamda da izleyeceksiniz zaten. Bu sevgili hacker kardeşlerimiz. Şimdi bu mesaj size. Elinizi vicdanınıza koyun. Kimileriniz on yedi yaşında, kimileriniz geldiniz artık yirmi beş otuz yaşına. Ay yıldızdır, reddi vesaireydi. Birçok hacker gruplarının büyük bir orantısı beni çok sever. Ama bu yeni Z kuşağındaki insanlar oyun olsun diye bir de böyle benim ee, katakulli yapan grupların deşifre ettiğim için onlardan para alıp üç kuruş para alarak ayakta kalmaları için mücadele ederler ve kişisel verilerimi falan dağıtıyor. Ben yılmam, hiç kimseden de çekinmem. Ama çekinecek bir şey var. Türkiye Cumhuriyeti halkımdan çekinirim ve onların başım önündedir her zaman. Başım ince bir kıldan incedir. Sizden rica ediyorum. Sosyal medyadaki bu yüz tane rezillik yapan insan var. Bunun içinde kadın da var, otuz otuz beş tanesi de L G B T. Bunların hesaplarını lütfen... Ne olur aldığınız para o gün bitecek. Bir şey alacaksınız. Kanka bak bunu hackledim vesaire yapacaksınız. Bir sürü insanların hesaplarını eklediniz. Bu ülkeye borçlusunuz hacker kardeşlerim. Ve küçük hackerlar, sizlere de sesleniyorum. İşlerinizde çok dahiler var ablacığım. Senin de kız kardeşin var, senin de erkek kardeşin var, ablanın da oğlu var veyahut da abinin çocuğu var. Senden rica ediyorum hacker. Hacker diyorum yani bu sosyal medyada bunlara spam yollayan kişilere, kapattırmayı bilenlere. Bunların hesapları kapanırsa bunlar bu dejenerasyondan vazgeçecekler ve bu topluma da yansıyacak, topluma da sirayet edecek. Sizden rica ediyorum. Lütfen bunların hesaplarını kapayın. Siz Türkiye'nin geleceğini belirleyeceksiniz. Hem iktidarımızı hem de muhalefeti zor durumda bırakmayalım bunlarla ilgili alınacak kararlarla ilgili. Hadi hep birlikte el verelim. Bakın çocuklar, para elbette çok önemli geçinmek için. Ama bu ülke yarınlarda sizlere teslim güzel kardeşlerim. Sizden rica ediyorum.
Bu TikTok'taki ve Instagram'daki yaklaşık olarak otuz tane falan çok rezillik yapan bu Arif'miş, Mükremin'miş, Meriç'miş. Ben bunların hepsini sayfalarımda tek tek internet sitelerinde bu kişileri deşifre edeceğim. Çünkü bunlarla ilgili herhangi başka birileri deşifre ederse insan haklarıyla ilgili ülkemizi şikayet ederler. Ama ben de bir L G B T'li olarak bu durumdan müzdarip olan binlerce L G B T'li kardeşim için bunu yapmak zorundayım. Buna artık dur demek zorundayız. Yoksa bu rezilliklerden dolayı iktidarın veyahut da iktidarla birlikte muhalefetin alacağı ortak kararlar olabilir. Ve bundan yaklaşık altı yüz bin L G B T'li zarar görebilir. Sizden rica ediyorum. Çevrenizde çocuğunuz, kardeşiniz, yeğenleriniz var. Onların hatırı için muhakkak ki Rizeliler size hesap soracaktır. Şimdi dinle beni Meriç. Onlar muhakkak sayfalarını şikayet edeceklerdir. Yapmış olduğum bu terbiyesizlikten dolayı seni bloklayacaklardır. Ve çoluğuna çocuğuna da kötü örnek oluyorsun diye gidip hukuken de şikayet edecektir. Çünkü hem Rizelilerin adamlığı tartışılmaz on numaradır. Muhakkak ki bir delikanlı da çıkıp ne diyorsun lan derse o zaman o suçlu olmaz. Çünkü sen Rize'deki tüm insanlara, tüm delikanlılara racon kesiyorsun. Alay ediyorsun. Lahana kadar adam değilsin diyorsun. Sen adam olmuş olsan memleketindeki insanlara lahana kadar adam değilsin demezsin bir. İkincisi, Rize çok özel bir şehir. Sen bu kadar özel bir şehrin adamlarını ayak altı edemezsin. Bir de hele kardeşinle göstermiş olduğun o iğrenç performans, izleyin görün. İzleyin görün.